Barla Lahikası sayfa 380, mektup 283. Üstad Hazretleri'nin bir mektubu. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi aşireti dekaiki eyyamil firak. Aziz Sıddık Muhlis Halis kardeşim, evvela sizin bayramınızı ve nurlarla ciddi iştigalinizi ve daima birinciliği nur dersinde sadakatinde muhafaza etmenizi bütün ruhu canıma tebrik ederim. Saniyen, hiç merak etme, seninle muhabere manen devam eder. Bütün mektuplarında aziz Sıddık kardeşlerim dediğim zaman Muhlis Hulusi saf-ı evvel muhatapların içindedir. Salisen, nurlar pek parlak ve galibane fütuhatı geniş daire devam ediyor. Sırran tenevveret sırrıyla perde altında daha ziyade işliyor. İki makine, 1000 ve 500 kalemli iki katip olmasıyla inşallah zemin yüzünü de ışıklandıracak derecede ders verecek. Kardeşim, ben de senin fikrindeyim. Nur hizmeti için kader-i ilahi seni gezdiriyor. En muhtaç olduğun yerlere sevk eder. Hususen o havali memleketim güzel levha-i hakikatin lahikalarına geçirmek için nur şakirtlerine gönderdik. O civarda nurlarla alakadar zatlara selam. Hulusi ağabeyin muhtemelen Kars'a tayini çıkıyor ve zahiri bedenen ve uzaklığı olmasıyla beraber Üstad onun hüznünü teskin etmek için mektup yazmış ve ona olan hürmet ve muhabbetini hizmet içindeki manevi makamını hatırlatıp onun bu işte Kars'a veyahut da farklı yerlere sevkinin bir kader-i ilahi olduğunu, sevk-i ilahi olduğunu ifade ediyor. Ben burada şunu anlamak istiyorum. Yani teşriki mesaim olan ve cismen uzaklaşan ağabey ve kardeşlere de kuvve-i manevi olmamız lazım. Ve onlara mutlaka aramamız ve muhabbetimizi ifade etmemiz lazım. Her daim vefa noktasında hassas davranmamız lazım. Üstad bunu çok noktada zikrediyor. Çok güzel bir misal teşkil ediyor. Biraderzadem Nihat'ın gözlerinden öperim. O da babasıyla beraber daima duamdadır diyor. Seni unutmayan hasta kardeşiniz Said Nursi Elbaki Hüvelbaki.